Hocamızı orada da dinleyebilirler ve diğer hocalarımızı. Allah razı olsun. Konumuz çocuklar. Allah Azze ve Celle çocuğu dünyada bir cennet meyvesi olarak vermiş. Hakikaten evin, ailenin huzurudur. Ben şu anda hep birlikte daha sözümüzün başında, ekranları başındaki kardeşlerimiz, stüdyoda bulunan bütün kardeşlerimizle birlikte okunan Kur'an'ın da o sedasına, nuruna, manasına, esrarına sığınarak Allah'a şöyle dua etmek istiyorum. Allah'ım, bugün biz çocukları konuşacağız. Evlenip de evlat sahibi olamamış, çocuğu olamamış, nerede bir kulun varsa bu gece hatırına onları sevindir ya Rabbi. Onlara da göz aydınlığı olacak oğullardan, kızlardan hayırlı evlatlar ver ya Rabbi. Evladı olan anne babalara, anne babası ölmüş küçük çocuklara, büyük çocuklara, anasız babasız da olsa dünyada insan evladıdır sonuçta. Allah'ım çocuklarımızı hayırlı et ya Rabbi. Güzel ahlaklı eyle ya Rabbi. Kötülerden ve kötülerin şerrinden sen koru ya Rabbi. Kardeşlerim, İnsanoğlu biliyorsunuz cennette yaşadı bir müddet Hazreti Adem'le Havva, ama cennette çocuğu olmadı Adem'le Havva'nın. Dünyada Allah evlat verdi Adem'le Havva'ya. Cennette doğan bir çocuk yok. Cennette doğum olmadı yani. Ama dünyaya gelince aynı Adem, aynı Havva cennette de karı koca oldular. Evlendiler yani, bildiğimiz şekliyle karı koca oldular. Ama çocuk sahibi olamadılar. Fakat Allah cennette vermediği bu lezzeti insan cennet nasıl bir şey diye merak ederse, cennette insan nasıl bir tat alacak merak ederse onu anlasın diye sanki çocuğu dünyada verdi Allah. Onun için çocuk cennet meyvesi demiş büyükler. Çocuk cennet meyvesidir. Evi cennete çevirir. Evi huzura boğar. Mesela birçok eskiden hatırlıyorum analarımız, babalarımız, büyükler evlenenlere derlerdi ki yavrum yuvanız sağlam olsun istiyorsanız bir an evvel evlat sahibi olun, çocuk sahibi olun. Evliliğin ilk yıllarında. Şimdi tam tersi oldu. Ana babalar bile çocuğuna diyor ki yavrum belki anlaşamazsın, boşanırsın, çocuk yük olur diyor. Çocuk yapma diyor. Yuva bundan yıkılıyor işte. Kafadan, baştan eğer sen olaya kötü niyetle yaklaşırsan, insan isterse birbirini tanımasın.
Evlendikten sonra sevgi meydana gelir. Yeter ki insanlar güzel davransınlar birbirlerine, saygılı olsunlar. İnsan, hiç tanımadığı bir insan bile size bir iyilik ediyor. Bir ömür boyu nerede görseniz saygıyla karşılıyorsunuz. Ya aynı evin içinde karı koca birbirine saygılı davranırsa o insan kocasına saygı duymaz mı? Sevmez mi kocasını? Aynı şekilde hanımefendiyi kendisine iyi davranan, kendisine güler yüz gösteren, anlayışlı bir hanımefendiyi isterse evlendiği gün tanışsın. Zamanla ona aşık olup sevmez mi? Tabii ki sever. Ama biz daha baştan çocukları düğün dernek işlerinde bir düşman ediyoruz. Şu alınacak, bu alınmayacak. Şu olacak, bu olacak. Şu marka olacak. Şu kadar sayıda bilezik olacak. İnsanların, ailelerin güçleri yetmeyecek zorluklar çıkarınca ne oluyor bu sefer kardeşlerim? Baştan ana baba diyor ki bak oğlum diyor, kaynanangil bize bunu bunu etti diyor. Şu düğünü bir bitirek diyor. Maçın bir ikinci yarısı başlasın diyor. E bu evde huzur olmaz ki. Niye ettin? İki çocuğun ömrünü de israf ettin. Kıza da yazık olacak, oğlana da yazık olacak. Ya bu dünya çok uzun değil. Mutlu olmaya bakın. Birbirinizi şu hayattan tat aldırmaya bakın. Yani ben seni yeneceğim, sen beni yeneceğin hırsına kapılmaya gerek yok. Sen yensen ne olacak, ben yensem ne olacak? Yani birinin hayatı cehennem olduktan sonra dünya senin olsa ne olacak? Halbuki şöyle ağlayan bir çocuğun başını okşayıp bir ona elma versen, üzüm versen, o çocuk sevinse, bir sadaka verdiğinde hani çok muhtaç olan birine yardım edince nasıl seviniyor? Dünyalara değiyor onun zevki, sefası. Ya aynı şeyi kendi ailen için niye düşünmüyorsun? Ben hanımımı mutlu etmeliyim. Biz mutlu olalım. Şu üç günlük dünya kaç gün ki? Ben kocamla iyi geçineyim. Aman kim ne derse desin. İsterse anam böyle desin. Yok işte altınları getir kızım biz de saklayak diyor. Bunlara hiç gerek yok Müslümanlar. Biz kardeşiz. Ben Allah rızası için okuduğum, öğrendiğim şeylerden size de kendi nefsime de nasihat etmeye çalışıyorum. Yani şu üç günlük dünyada çoluğunuzu çocuğunuzu kendi hırslarınızın kurbanı etmeyin. Allahu Teala bakınız buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim'de, hocam okudu. Tahrim suresi altıncı ayet. Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara ve kuduhan nasu vel hicara. Evet. İlâ ahiril ayet. Ey iman edenler, kendinizi ve aile halkınızı, çoluk çocuğunuzu, hanımınızı, evinizde yaşayanları cehennem ateşinden kurtarın.
Peygamber Efendimiz'e gelen ayet direkt bunu söylüyor ve bütün müminlere söylüyor. Ey iman edenler! Kendinizi de aile halkınızı da cehennemden kurtarın. Ve kuduhen nâsü vel hicara. O cehennemin yakacağı şey insanlar ve taşlardır diyor. Yani cehennemde taşlar da yanacak, insanlar da yanacak. Taşlar niye yanacak ki? Taşlar niye yanacak ki? Yani taşın ne günahı var? Hadi insan kötülük etti de yandı diyelim. Kardeşlerim, taşlar böyle kömür karası oluncaya kadar kızdırıla kızdırıla yanınca önce yaka yaka taşı kardeşlerim kırmızı olur. Sonra daha devam ederseniz bembeyaz olur. Yumurta sarısı gibi beyazlaşır. Sonra kapkara olur. En sıcak hali, en yakıcı hali zifiri karanlık. Cehennemin en korkunç yeri de oradır. Allah hepimizi korusun.
Amin.
Allah şu mübarek cuma geceleri hatırına hiçbirinizin yolunu cehenneme düşürmesin.
Amin.
Kardeşlerim, işte o yana yana binlerce yıldır ateş yana yana cayır cayır kızdırılmış o ateşe dokunduğun an canın yanıyor. Şimdi Allah korusun. Mesela hamama filan gidince hatırlarsınız, şöyle sıcak bir yere ayağınız dışarıdan gelip de basınca anam diyorsun, ayağını çekiyorsun. Az bir şey sıcak olsa saunaya giriyorsun, kızmış bir yere elini değince nasıl çekiliyorsun, çırpınıyorsun. Kardeşlerim, Allah korusun on dakika kaynamış suya dayanamıyoruz. Binlerce yıldır cehennem kızdırılmış ateşe nasıl dayanacağız? Onun için Allahu Teala yarın öbür dünyada demeyin ki ya Rabbi burada böyle bir şey varmış bana demedin. Demeyin diye dünyada her şeyi demiş Allah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.